Güneş. Merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyorsun?
Şu an çabuk kraker yiyorum acılı.
Güneş, ben bir şey buldum anneciğim. Babam bize bir kağıt bırakmış.
Aa!
Evet, defterine yazmış bak.
He? Peki ne yazıyor anne?
Bir not. Okuyayım. Merhaba canlarım. Ben dışarıda bir yere saklandım. Peki şimdi neredeyim?
Aa.
Zorlu göreviniz var. Hadi beni bulun. İlk ipucu. Sarısı var, beyazı var. Sıcacık bir yerde yatar. Bu ipucunu bulduktan sonra diğer kalan 4 görevi yerine getirince beni bulacaksınız. Ama sadece 40 dakikanız var. Şayet 40 dakikada beni bulamazsanız yer değiştiririm ve daha fazla yeni görevle beni bulmak zorunda kalırsınız. İyi şanslar. <laughs> Vedat.
Bir de gülmüş.
Evet, bir de gülmüş. Eğer onu bulamazsak 40 dakika içinde başka yer değiştirirmiş, başka bir yere geçermiş ve daha çok görevli onu ararız. Oo. Ay, hadi bakalım.
Ama yine de eğlenceli olacak gibi gözüküyor.
Evet. Sarısı var, beyazı var, sıcacık bir yerde yatar.
Kedi mi?
Sarısı var, beyazı var. Kedi mi diyor?
Çünkü hayatımızda sarılı beyazlı kediler de var.
Evet.
Evet.
Aa, yumurta olabilir mi? Sarısı da var yumurtanın, beyazı da var.
Evet.
Yoksa
Babam yumurta mı dedi?
Güneş, yoksa şu arkandaki şu mu? Elini sok bakalım oraya, sıcacık bir yer dediğine göre aşağıya doğru. Sok bakalım.
Ah. Ah, bir şey bu. Ah.
Buldun mu?
Burada.
Ver bakalım. Arkadaşlar bulduk.
Ah, çiçek bile bırakmış.
<laughs> Arkasına çiçek çizmiş. Bakalım. Diyor ki, şöyle koyayım. Severiz alışverişi. Girince içeride var bir sürü abur cubur. En sevdiğim tavşanlı gofret. Gelirken bana getirirsiniz bir tane, değil mi? Aa, ilk ipucumuz bu.
Ah, Migros'a gidip abur cubur bölümüne bakacağız.
Evet, tavşanlı gofret. Hadi bakalım, hazırlanalım. Arkadaşlar gidiyoruz şu anda. Hadi hadi anneciğim. 6-7 dakika falan hazırlandım. Böyle de apartmanımız bayağı bir
Çabuk çabuk. Yer değiştirecek babişko.
tadilat var.
Yavaş yavaş. Aa, etrafına bakınmadan geçtin. Hadi bakalım.
Aa, kedi ya, orada bir kedi var annesi ya.
Evet, kedi var.
<laughs>
Gidiyoruz arkadaşlar, şu anda markete gidiyoruz. Şöyle ışıklı bir yere geçelim.
Karşıya geçebiliriz.
Çok karanlık burası. Evet, karşıya geçiyoruz. Evet, gel.
Ondan sonra
Yavaş. Evet, gidiyoruz. Markete ulaştık. Hadi bakalım.
Mikroş.
Hadi.
Oo. Evet. Atıştırmalıklarımı sana göstereyim anneciğim. Tam şuraya. Aa, tavşan.
Evet. Geldik.
Tavşan.
Şimdi tavşanlı gofreti bulacağız.
Tavşan olacak ama. Bak bu olabilir mi?
Evet. Evet, tavşanlı gofret bir tane var.
Bak.
Ah, ne çok bulduk. Vallahi bir tane şunu al, şunu al, babana.
Ah, gördün.
Aferin Güneş.
<laughs> Ben onu biliyorum eşki için.
Evet, tebrikler. İkinci görevi buldunuz. Şimdiki görev, çocuklar çok sever eğlenmeyi. Ayakları kesilir yerden gülmekten daha hızlı salla beni.
Aa, salıncak.
Salıncak, evet arkadaşlar.
Salıncak parka gitmeliyiz, parka.
Evet, ayakları kesilir yerden gülmekten daha hızlı salla beni. Parka gidiyoruz hadi.
Hadi. O da salıncak bilmekten bahsediyor galiba.
Arkadaşlar parka gidiyoruz. Evet. Ama ilk önce bunu alacağız, tamam mı?
Galiba.
Bekle, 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 bunu alacağız.
Şimdi yapacağımış.
Çok sıra var. Bekle.
Şimdi.
Evet arkadaşlar, aldık şimdi. Yürü bakalım.
Tavşan.
Ya, kapı açılmıyor şansa.
Açılmıyor abi, kırayım mı kapıyı mı kırayım oğlum ya.
Kapı açılmıyor, pardon. Heh, açıldı.
Açtı.
Nasıl açtın kız?
Şimdi park burada.
Nasıl açtın?
Ayağımda ittirdim böyle açıldı.
<laughs> Aferin sana.
Ama elemeyince ya da ayağımı görünce işte böyle açılıyor.
Dur. Dur dur. Parka gidiyoruz arkadaşlar şimdi.
Ben nerede olduğunu biliyorum. Ya burası ya burası. İki tane park yönü var.
Öyle mi?
Bak buraya gitmedim ben de.
Evet, doğru. Ama hep en çok gittiğimize gidelim bence. <laughs> Tamam. Evet. Hadi bakalım. Güneş dön dön, buradan dön. Çok vakit harcadık. Allah'ım, bunları yoksa çikolata yemek için mi yapıyor bu adam? <laughs> Dur. Ay. Ay gece karanlık. Güneş dur.
Bunda da yok, o zaman karşıda olmalı.
Evet.
Bence burada olmaz.
Hayır yok.
Bence başka bir parktan bahsediyor babam.
Başka bir parktan mı? Bulamadık arkadaşlar.
Başka bir parktan bahsediyor babam.
Evet. Yere falan koymuş olmasın da.
Hayır babam.
Ama hayır, salla beni diyor. Başka burada salıncak yok ki. Tek oydu. Çok ileride öbürü. Yapar mı böyle bir şey ya? Yok. Bir daha bakalım oraya, tamam mı?
En uzun parklar.
Anneciğim iyice kontrol edeyim. Kesin burada.
Ben değil.
İyice baktın mı?
O park bakıyorum. Başka başka park. En uzun.
Ah, bir şey gördüm Güneş. Buraya gel.
Bir şey mi gördün?
Dur.
Yerin altında mı?
Burası bak.
Aa! Burada değil diyorduk, bak buradaymış. Ben açmak istiyorum.
Dur kız. Tamam sen aç. Bulduk arkadaşlar. Bulduk. Çikolata da elimde kaldı. Ne yazıyor? Bakın şuraya sıkıştırmış ya. Kar, insan sarı kağıt falan koyar.
Biz bulamıyorum.
Canım çıktı bulasıya kadar.
Biz bulamıyorum diye nereye çıktım.
Tebrikler. Tebrikler. Dur ışığa gidelim. Ben de okuyamadım ha. Tebrikler, çok az kaldı. Üçüncü göreviniz. Dans eden renkli sular geceyi ışıl ışıl yapar. Bir ağaca bakın.
Ağaç mı?
Orada yeter. O da ne sanki bir heykel.
Heykel.
Bir ağaca bakın, orada yeter. O da ne sanki bir heykel. Arkadaşlar suyu göstermiştik.
Heykel var. Ağacın yakınında heykel.
Evet, suları arkadaşlar Güneş göstermişti. Bir heykel. Üçüncü görev. Bu kaç ya? 3 mü 4 mü? <laughs> Bir yumurta da bulduk. Bir Migros'ta, bir burada, 3, bu 4'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakın sular bunlar. <laughs> Dön dön sulara dön. Suları anneciğim, renkli suların orada diyor. Gel. Renkli suların orada.
Orada piyano
Bakın sulara. Evet. Bu heykel kesin ağacın orada bir heykel. Arkadaşlar şöyle bir heykel var. Şu an çok ışıksız burası. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Güneş araştır. Bu heykel, burada birkaç tane heykel var çünkü. Avucuna falan mı tıktı? Yok.
O zaman başka heykele bakmalıyız. Acil.
Evet. Bu değil ama ağacın orada bir heykel diyor. Dur. Renkli sular gel. Çok güzel bir gösteri var. Güneş buraya gel. Bir tane daha heykel var.
Burada da var. Aa, bak burada.
Evet. Dur arkadaşlara gösterelim. Ay, evet bakın.
Piyanoşunda.
Ay gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an. Burada. Evet. Bu heykeli sıkıştırmış. Işığa geçelim, ışığa. Işıklı bir yere. Gel. Okuyabilirim, ışık bulduk. Evet, dördüncü görev diyor. <laughs> Evet bulduk. Bu son olur. 40 dakika olmadıysa yok. He. 40 dakika olmadıysa yoksa daha ararsınız. Şimdi burada bir yer var. Sonu bitiyor. Canım kahve keyifle çekti.
Kahve.
Bir yer canım kahve keyifle çekti. O ne ya?
Ama canı kahve çekiyormuş. Kahve içmeye gitmiş.
Evet. Canım kahve keyifle çekti. Çok kahve keyifle çekmiş.
Aa, keyifli.
Canı kahve keyifle çekmiş. Buralarda kahve keyfi diye bir yer var arkadaşlar. Sanırım orası. Gidelim. <laughs> Dur. Orası değil annem, orası değil. Kaç dakika oldu? Güneş.
Kaç dakika önce hala değil.
Var var daha. Şu an saate bakamadım. Vardır herhalde. Orası değil anneciğim, orası değil. Orası değil. Dur bir saate bakacağım. Telefona çekiyorum. Saate bakamadım. Anneciğim 5 dakika var.
Hanımcı var mı?
5 dakika fazla vermiş galiba. Veya biz çok hızlı olduk. Dur gel. Bulamayız mı sandık? Dur bakalım.
Orada bir tane daha.
5 dakika var. Varırız oraya. Doğru yerse, şaşırtmadıysa. Kahve diyarı değil burası. Anneciğim bu taraftan. Güneş gel. Güneş gel. Gel. Ters yöne gittik. Bu tarafa. Aşağıya doğru gideceğiz. Güneş her gördüğüm <laughs> dükkana giriyor yani. Kafeye giriyor. Burada çok fazla kafe var. Amanın gördüm. İlk kahve keyfi.
Koş, koş. Koş. Güneş dur. <laughs> Evet burası. Bak. Tam 3 dakika var.
Dur, dur, dur.
Ne oldu? Ha, cebimde. Evet, çikolatanı getirdik. Cebimden çikolata.
Teşekkür ederim. Tam da gidiyordum. Az kalmıştı. İyi buldunuz. Tebrikler.
<laughs> Ya
Hadi oturun bakalım.
o salıncağın kenarına ne yaptın sen? Bir insan sarı bir kağıda yazar var ya. Nerede salıncakla aynı renk.
Tekrar oynayalım mı?
Koyu karanlık. Otur. Tekrar mı?
Orada açık renk kağıdım kalmamıştı. Kusura bakma.
<laughs> O kahve söylemiş de kendine.
Tekrar oynayalım.
Ben de isterim.
Canım kahve çekti diye boşuna demedim.
Ben de isterim. Ay mis gibi koktu.
Meyve suyu
Güneş
Ne ister?
içebilir miyim?
eğlendin mi?
Şey mi?
Evet, burada meyve suyu içebilir miyim?
Ben damla sakızlı kahve alayım.
Tamam.
Arkadaşlar hoşçakalın.
Ben de bir tane meyve
Abonemiz olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
suyu alayım.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok iyiydi.
Evet. <laughs> Sen görürsün, bir dahaki sefere biz de yapabiliriz.
Peki bizi
<laughs> Hoşça kalın.
orada ben ilerken, ben orada sana doğru ilerlerken beni görmüş müydün?
Evet.
<laughs>
Baba.
Beni bulabilecek misiniz diye bakıyordum.
Buraya doğru gelirken görmüş.
<laughs>
Evet, burada bayağı döndük. Bak bir dahaki sefere sen bizi bulacaksın, tamam mı?
Bakalım.
Arkadaşlar takipte kalın. <laughs> Abonemiz değilseniz abonemiz olmayı lütfen unutmayın.
Gofret için teşekkürler.
<laughs> Rica ederiz.
İyi bulmuşsun.
Beğendiyseniz beğeni tıklayın. Hoşçakalın. Zorlu görevlerimiz devam edecek inşallah. <laughs>